Sportopedia'dan herkese merhaba. Bugün size kasık ağrısının zor teşhis edilen bir sebebinden kalça sıkışma sendromundan bahsedeceğim. Bu ameliyatı yakın zamanda geçirmiş biri olarak hem kendi tecrübemi hem de yaptığım geniş literatür taramasını aktaracağım. Öncelikle niçin bu operasyonu geçirdim bunu aktarmak istiyorum. Çocukluğumdan beri sporla uğraşan biriyim. İlkokuldayken akşama kadar mahalle aralarında top oynuyordum. Ortaokulda basketbol oynadım. Lisede hem basketbol hem futbol oynadım. Hatta bu sporla alakalı geçirdiğim ilk ameliyat değil. Lisede futbol oynarken çapraz bağlarımı koparıp yine ameliyat olmuştum. Üniversiteye geçtiğimde ise ağırlık çalışmaya, spor ve spor yaralanmalarını da ciddi bir şekilde araştırmaya başladım. Son 2 yıldır spor yaparken bazı hareketlerde iki kalçamın da aynı hareket açıklığına sahip olmadığını fark ettim. Bu farklılık kendini squat yaparken, bisiklete binerken kalça ekleminin hareket sınırlarının zorlandığı her harekette kendini belli ediyordu. Bu başlarda çok problem olmasa da sporda seviyem ilerledikçe bir problem haline gelmeye başladı. Şöyle ki kalça ağrısı olarak hiçbir zaman 0'dan 10'a bir puan versem 10 üzerinden 5'i geçmedi. Fakat mobilite sınırlarında hareket ettiğim zaman bu bende ciddi bir asimetri yaratıyordu. Ve diz ağrısı, bel ağrısı gibi kalça ekleminde ne alaka denebilecek ağrılarım oluyordu. Okulun kapalı olmasında fırsat bilerek bu ameliyatı oldum. Şimdi ise kendi tecrübemi yarıda kesip kalça sıkışma sendromunun tanısı nasıl konulur ve neler yapabiliriz bundan bahsedeceğim. Kalça sıkışma sendromunu yani femoral acetabular impingement'ı anlamamız için ilk başta impingement'ın ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Google çevreye yazdığımız zaman karşımıza çarpışma anlamı çıkıyor. Impingement genel olarak fazla kemiklerin çarpışıp eklem hareketini kısıtlamasına denir. Burada normalde olmaması gereken fazla kemik yapıları mevcuttur. Bu fazla kemik yapısı genelde kendini eklem hareket açıklığı zorlandığında belli eder. Bu fazla kemik yapıları aslında çoğu insanda olsa da sedanter insanlar yani spor yapmayan insanlar eklem hareket açıklığını çok fazla zorlamadığı için bu kemikler kendini belli etmez. Kalça eklemi uyluk kemiğinin başının yani femur başının leğen kemiğinin yuvası yani acetabulumla eklem yapmasıyla oluşur. Bu ball socket denilen bir eklem tipidir. Burada ball yani top yapısı uyluk kemiğinin başı, socket yapısı ise leğen kemiğinin yuvası yani acetabulumdur. Kalça sıkışma sendromunun ilk tipinde acetabulum femuru fazlaca sarar. Yani normalde şu şekilde olması gereken acetabulum kenarları şu şekilde fazla büyümüştür ve bu da femurun hareketini kısıtlar. Yani kalça ekleminin hareket açıklığı kısıtlanmış olur. Diğer tipinde ise femurun boynunda fazla kemik yapıları mevcuttur. Bu fazla kemik yapıları da acetabulum kenarına çarparak yine kalça ekleminin hareketini kısıtlar. Bir de mix tip vardır arkadaşlar. Hem femurun boynunda fazla kemik yapısı mevcuttur hem de acetabulum kenarı çıkıntılıdır. Bu fazla kemik yapıları yine kalça eklem hareket açıklığını kısıtlar. Az önce bahsettiğim gibi bu fazla kemik yapıları birçok kişide olabilir. Fakat son yıllarda aktif spor yapan bireylerin artmasıyla bir de kapalı ameliyat tekniklerinin gelişmesiyle kalça sıkışma sendromu bilinen bir sendrom haline gelmiştir. Bu sendromda spor yapan birinde squat yaparken, bisiklete binerken hatta koşarken bile Kalçada hep bir tıkanıklık, sıkışma hissi oluşur. Bu durumlara çok çeşitli örnekler verebiliriz. Hatta 2015 yılından sonra yapılan çalışmalar kalça sıkışma sendromunun ön çapraz bağ yaralanmaları gibi ciddi problemlere bile yol açabileceğini ortaya koymuştur. Bu fazla kemik yapıları sadece kalça eklem hareket açıklığını kısıtlamayabilir. Femurun acetabulum içindeki konumunu da değiştirerek genel olarak ekstremite problemlerine yol açabilir. Hatta siz de fark etmişsinizdir. Bazı insanların ayakları şu şekilde dışarı doğru bakar. Buna ördek ayak denir. Bu aslında femurun acetabulum içindeki pozisyonunu gösteren bir şeydir. Bazı insanların ayakları da şu şekilde içeri doğru bakar. Bu da femur başının acetabulum içindeki pozisyonunu gösterir. Buna femoral anteversion denir. Ayakların bu şekilde içe bakmasından ziyade bu şekilde dışarı bakması, yani femoral retroversion, impingement'ın bir belirtisi olabilir. Burada genel olarak kastetmek istediğim şey impingement'ın sadece kalçayla alakalı bir şey olmadığı. Eklem hareket açıklığının ne kadar kısıtlandığı ve bu belirtiler bizim fazla kemik yapılarımızın miktarına bağlıdır. Bazı insanlarda çok ufak olurken bu fazla kemik yapıları, bazı insanlarda ise dev gibi cam impingement'lar da olabilir. Ağrı genelde kalça büküldüğünde ve kalçanın iç rotasyon özelliği şu şekilde kullanıldığında ortaya çıkar. Spor yaparken fark etmeden de kalçanın bükülme ve iç rotasyon özelliklerini kullanırsınız. Yani özellikle ağrının oluşması için kalçanızı büküp iç rotasyon yaptırmanıza gerek yoktur. Bu kalçayı bükme ve içe döndürmede ağrı genel bir şey olsa da impingement dışa döndürmeyi ve dışa doğru açmayı da kısıtlayabilir. Bu sadece fazla kemiklerin miktarı ve yeriyle alakalı bir durumdur. Kalça sıkışma sendromu ilk belirtilerini hareket kısıtlığı olarak verir. Sonra oradaki labrum yani yastık yapısı hasarlandıkça tekrarlayan hareketlerde ağrı ortaya çıkar. İleri evrede ise otururken, yürürken en basit hareketlerde bile ağrı oluşabilir. Impingement olan kişilerde az önce bahsettiğim gibi bu fazla kemik yapıları femurun acetabulum içindeki konumunu bozuyorsa yürürken Trendelenburg belirtisi gibi belirtiler de görülebilir. Trendelenburg belirtisi bize o fazla kemik yapılarının yürürken birbirine çarptığını veya arasında labrumu, o yastık yapısını sıkıştırdığını gösterir. Bu belirti o anda ağrı olarak kendini göstermese de ilerleyen zamanlarda eklem kireçlenmesi yapabilir ve eklemi proteze götürebilir. Bu yüzden kalça sıkışma sendromunun tedavisi önemlidir. Bu konu impingement yaratan kemiğin büyüklüğüne, labrumun durumuna ve en önemlisi kişinin ağrı seviyesine bağlıdır. Tabii benim gibi kalça eklem hareket açıklığınız kısıtlı olduğu için ameliyat olabilirsiniz. Fakat bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu benim aldığım bir kişisel karardı. Bu konuyu internette araştırdığınızda, özellikle yabancı kaynaklarda, maalesef bu konuyla alakalı çok fazla Türkçe kaynak yok. Impingement kesinlikle cerrahi tedavi edilmelidir. Fizik tedaviyle çözülmez veya impingement kesinlikle fizik tedaviyle çözülür gibi şeyler görebilirsiniz. Bu sendromu hem tecrübe eden hem de derinlemesine araştıran biri olarak şunu kesinlikle söyleyebilirim ki bu sendromda 1 ve 0 yaklaşım çok yanlış arkadaşlar. Bazı kişilerde femur boynundaki o kemik o kadar büyümüştür ki femur başı resmen mantar gibidir ve kalçayı bırakın 90 derece bükmeyi, hareket etmesi bile çok zorlaşmış bir haldedir. Bazı kişilerde ise bu fazla kemik yapıları çok küçüktür ve ufak mobilizasyonlarla ağrı kaybolabilir. Gluteus medius diğer kalça kaslarına oranla ortalama boyutlarda bir kastır. Anatomi kitaplarında kalçayı dışa açan ve kalçaya dış rotasyon yaptıran kas olarak geçer.
Bu tanım doğru olsa da yetersizdir. Asıl görevi biz hareket ederken femur başını acetabulum içinde dengeli bir şekilde tutmaktır. Eğer glute medius'umuz olmasaydı yürümek oldukça zorlaşırdı ve tek ayak üzerinde de duramazdık. Güçsüzlüğü, koordinasyon eksikliği ve arka liflerinin gerginliği kalçadan ayak bileği sakatlıklarına kadar bir sürü probleme yol açabilir. Cerrahi seçilmediği takdirde koordinasyon kazandırılması ve aktif edilmesi, cerrahi seçildiği takdirde ise post-op dönemde yine koordinasyon kazandırılıp aktif edilmesi oldukça önemlidir. Kalça sıkışma sendromu hakkında bilinmesi gereken en önemli şey bu sendromun mekanik sebeplere dayalı bir sendrom olduğudur. Fazla kemik yapıları ya birbirine çarpar ya da arasında labrum o yastık yapısını sıkıştırır. Bunlar da canlı yapılar olduğu için kireçlendikçe biz bunu ağrı olarak algılarız. Literatür incelendiğinde enjeksiyon tedavisinin başarı oranı uzun vadede %50'yi geçmediği görülür arkadaşlar. Enjeksiyon içerisindeki ağrı kesiciler anlık olarak ağrıyı alabilir. Evet, enjeksiyon içerisindeki kortizol kemik yapılarını yumuşatıp bu çarpmaların bize ağrı olarak dönmesini kısa vadede sonuçlar verebilir. Fakat uzun vadede başarı oranı %50'yi geçmez. Femur başı acetabulum içinde uygun konuma getirilmedikçe veya o fazla kemik yapıları törpülenmedikçe bu sendrom tedavi edilemez. Enjeksiyonlar tedavi için fizik tedavi seçilip fakat fizik tedavi egzersizlerini yapamayacak kadar ağrısı olan kişilerde başlarda denenebilir. Fakat kalça içindeki o ağrıyı oluşturan inflamasyonun olumlu etkisi sebebiyle uzun vadede kullanılmamalıdır. Her ameliyatta olabileceği gibi bu ameliyatta da bazı istenmeyen durumlar olabilir. Bunlara komplikasyon denir. Basit bir tırnak çekmesine dahi komplikasyon riski vardır arkadaşlar. Labrumun o yastık yapısının tamir edilemeyecek kadar dejenere olması bu ameliyatta pek istenmeyen bir durumdur. Labrum dizdeki menisküs yapısı gibi kalçamızda yastık görevi gören femurun eklem yüzüyle acetabulumun eklem yüzünün birbirine sürtünmesini önleyen bir yapıdır. Fakat labrum çok aşınmışsa, tamir edilemeyecek halde ise labrum debritmanı yapılır. Labrum dizdeki menisküs yapısı gibi kalça ekleminde yastık görevini görür ve femurun eklem yüzüyle acetabulumun eklem yüzünün birbirine sürtünüp aşınmasını engeller. Eğer labrum sürtünmeden dolayı ipliksi hal alıp tamir edilemeyecek halde ise labrum debritmanı yapılır. Yani labrum tamamen temizlenir. Labrum temizlendiği takdirde vücuttaki herhangi bir tendon labrum yerine graft yapılabilir. Yani labrum yerine konabilir. Fakat bu işlem Türkiye'de çok yapılmayan bir işlem. Labrum tamamen temizlense, yani labrum debritmanı yapılsa bile impingement oluşturan fazla kemiklerin temizlenmesi labrum varlığından daha önemlidir. Zaten kronik ağrılı bir impingement'ta labrum yapısı bozulmuştur ve bu fazla kemik yapıları temizlenmediği takdirde bunlar birbirine sürtüp kalçayı kireçlendirmeye devam eder. Ve aktif spor yapan bireylerde labrum rekonstrüksiyonu, yani vücuttan bir tendon alınıp labrum yerine konulması işlemi yapılması önemlidir. Labrum yapısı aynı zamanda femurun acetabulum içinde efektif bir şekilde kaymasını da sağlar. Kalça sıkışma sendromunun ilk videosu bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci videoda tedavinin ayrıntılarından bahsedeceğim. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.